Oyunda karakterler mi öğrenmek istiyor ve usta oyuncuları mı görmek istiyorsunuz? İşte size açık ve net. Artık yeni sezonumuzda biliyorsunuz ki, gerçi her sezonda aynı şekilde de ben yine de tekrardan söyleyeyim. Tüm oyuncuların genellikle şöyle bir profesyonelliği vardır. Bakın oyun içerisinde profesyonel oyunculuk farklı, e-sporculuk farklı, takım oyunu oyunculukları farklıdır. Şimdi bu insanımızın artık diyeceğim pek bir şey yok. 24.000 maç geçmiş olup 35K like alıp karizması 6 milyon olan bir insanın Mistik 17 yıldızdan ilerisini görememiş bir insanla karşı karşıyayız. Şimdi izleyicilere göre şöyle bir şey söyleyeyim. Yani oyunda sahte bir kadın profili oluşturmak, telefonunuza ses kayıtlarınızın, yani kendi ses kayıtlarınızın şöyle diyeyim, özetini çıkarıp mikrofon özelliğinden şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Kendinize kadın sesi verebiliyorsunuz ve bu sayede sizi taşımaya çalışan ve üstüne para atabilecek olan birçok milyoner insanlar var. Zaten TikTok içerisinde şunu da görüyor musunuz belki?
Bana para ver, bana para ver.
Bu tür yalvarışları yapan insanları zaten görüyorsunuz. Yani bunlar tamamıyla açgözlü, para gözlü insanlardan biri oluyor. Yani burası artık bir TikToker oldu. Yani lig kasma gibi diye bir sistem yok. Şimdi 24.000 maç geçmiş olan bir insanın Mistik 17 yıldızdan ilerisini görememesini de şöyle de bir açıklayabiliriz. Yani şimdi bana şunu da demeyin ki bu oyuncunun neden nickname'ini göstermiyorsun. Bak onu niye göstermediğimi söylemiyorum çünkü rencide olmasın şimdi. Şimdi bir oyuncu genellikle oranlarını %50'nin üzerinde tuttuğu zaman oyuncu olarak, yani deneyimli oyuncu olarak da nitelendirebiliyorsunuz. Yani sizler de bunu biliyorsunuz. %50'nin altında olan oyuncuları çok küçük görmeye başlayan insan modelleri de var. Yani şöyle demeye çalışıyorum sizlere. Kiminizin hesaplarında oranları belki maç sayısı düşüktür, oranı düşüktür. Maç sayısı yüksektir, ortalama bir kazanma oranı vardır. Fakat bu profile baktığımız zaman 4000 maça yakın bir Lesley maçıyla 48 rate yapması ne kadar güzel. Şimdi bu tür bir oyuncudan siz Lesley oyunculuk performansı bekleyebilir misiniz? Binde bir bekleyebilirsiniz. Bakın binde bir. Peki ya istatistiğini gördüğünüzde ne diyeceksiniz bakalım. Şimdi mevcut sezon içerisinde tam tamına 627 maç atmış. 627 maçın içerisinden 50'si 3'te 3, kaybeden MVP 39. Yani çok az kaybetmiş ama sıralı oynadığı maçları söylüyorum. Klasik olarak tüm sezonları hesap ettiğimizde 301 kaybeden MVP olasılığı var. 15 tane. Şimdi sıralıya çevirdiğimizde bunu Tertemiz. Yani artık sonuçta kadın oyuncularımıza hala el üstünde tutmaya çalışan hıyarlarımız varsa şimdiden bana burada yazabilirsiniz. Bu profile diyeceğiniz bir şey varsa söyleyin ya da bana da söyleyebilirsiniz. Kadın oyunculardan artık sana ne, seni ne ilgilendiriyor, seni sikiyorlar mı falan diye söyleyecek olursanızsa evet, sikiyorlar. Ve tabii ki de bir izleyici daha. Ya şöyle diyelim, bir yayıncı daha diyelim. Yani bu Instagram fenomeni gibi biri değil, normal bir şekilde oynamaya çalışan bir insan ve bu klasik, bu bir klasiktir ama popülerliği olabildiğince fazla olan bir kişi. Şöyle bir bakacak olursak son iki maçında tekrardan bir Angela görüyoruz. Peki bakın sadece şu an geçmişine baktık. Geçmişine baktığımızda savaş istatistiklerinden şöyle tüm sezona bakalım. Kazanma oranı yüksek. Peki favorisine bakalım mı? Favorisiyle tüm sezonlarıyla 74 oranlı 81 maçlı bir Angela görüyoruz. Bu Angela'dan ben sıkıldım. Yaklaşık 241K bir popülerlik oranı olan bir kişiyi görüyoruz. Klasik maç atıyor. Mistik Zafer 91 puan. Bu biraz ilgi çekici olabilir. Global bir no, bir Eudora. Güzel. Ama şöyle bir şey var. Bakın ince detaya bir dikkat edelim. Bir Türk oyuncu ve bir kadın oyuncu. Şöyle bir baktığımızda, bir de şöyle baktığımızda neden tekmeyi? Şimdi tekmeyinden kastım şunu demeye çalışıyorum. Yani başka hero mu kalmadı? Eudora ne demek kardeşim? Belki uzmanlığıdır, belki bildiği hero'dur. Tabii ki de kaybettiği zaman zararını telafi ediyordur. Şimdi oranları neden yüksek olduğunu da soracak olursanızsa klasikte oynayıp oran kasan bir insan da olabilir. Şöyle baktığımızda zaten sıralı oynadığı zaman çok fazla bir sistemi olmuyor. Bak klasikteyken kazanıyor, sıralıdayken düşüyor. Bak sıralıda 7-4, 12-2 bunlar güzel. Burada premade filan olayı var mıydı? Onu çok merak ediyorum. Şu isimleri bir ezberledim.
Bak seni gebertirim.
Bilmiyorsun. Bir de
Rakip biraz saçmaymış ya. Ben onu çözdüm. 15 dakikada bitirtiyormuş. Ama şunu çözebiliriz. Klasik oynayanların genellikle oran kastığını da söylememe gerek yok. Bu oyuncuya bir şey denilebilir mi? Ya da hesap buslatıyor da olabilir mi? Sonuçta kadınlarda para bol. Para bol olunca da ne oluyor? Buslatmak kolay oluyor. Şimdi ise Türk oyunculardan bir tanesi de Ezgi diye bir karakter varmış. Profil öyle diyelim. Ve Mistik 2 yıldız. <laughs> Kıyamam. 9000 maç atıp 2 yıldız. Şimdi bundan daha ilerisini göremeyiz zaten.
Oyuncu, kadın oyunculardan daha doğru söyle diyelim. Mystic 10 yıldızdan ya da 11 yıldızdan sonrası yok. Genellikle yayın yaptıkları için çok normaldir. Şöyle bakabilirsiniz. Bayağı takipçisi olan canlı yayın kayıtlarından da baktığımız zaman kulüp modunun yayınını açıp neden izleyici toplar onu da çözebilmiş değilim. Yani kulüp modundan da pek bir şey çıkabileceğini düşünmüyorum. Sıralı oynuyormuş. Tüm oyunlara bir hesap edeceğim. Tüm oyunlar içerisinde kazanma oranı 47. Şöyle bir baktığımızda ise de bu kadar maç sayılarım var madem. Niye oynama stratejin efsanenin dışında yok? Niye? Şimdi bir yayıncıya daha bakıyoruz. Ve bu da bir son yayıncımız olsun sizlerin göz önünde. Kadın yayıncıların olma olasılığı neden vardır? Onun da açıklamasını zaten gösterdiğim profillerden anlarsın. Bu videomuzun amacı kadın yayıncı olmanın fayda ve zararları. İlk önce faydalarından bahsetmem gerekirse sizi el üstünde tutarlar. Her şekilde tutarlar. Ve hiçbir zaman da bir kadın oyuncunun profiline baktığınızda, yani profil kısmına girip baktığınızda hiçbir şekilde şaşırmayın ki main'inin Angela olmayacağını diye bir düşünceye kavrulmayın. Hiçbir zaman girmeyin. Çünkü inatla Angela çıkacaktır. Ve şöyle de bir şey var. 47 veya 45'in üzerinde de çok fazla kazanma oranları da olmayacaktır. Tüm oyunlar içerisinde söylüyorum bunu da, bakın yanlış anlaşılma olmasın. Tüm oyunlar içerisinde. Sonuçta genel evde çalışmak ücretsizdir. Yani sonuçta şey yapacaksın sadece. Bir adamla yatıp yaklaşık 5000, 6000 ya da 10.000 kağıt gibi bir para alacaksın. 3000'i bunu temizlemeye gider, geri kalanını gelirsin burada harcama yaparsın misal ki. Şöyle nasıl vardım bu konuya dersen, normal hayatında da bu şekildeyse yani diyecek bir şey yok. Şimdi şöyle bir baktığımızda büyük ihtimal bu hesabın satın alındığına dair çok güçlü kanıtlarım var. Çünkü kadın oyuncuların zaten toplamında, bak toplamında kazandırma olanları %40. Bak sadece %40. Şöyle baktığımız zaman zaten gene klasik attığını mı görebiliriz? Sıralı atıyor, klasik atıyor. Sıralı alıyor, klasik atıyor. Yani demek oluyor ki bu normal bir oyuncu değil. Geliyorlar sadece şu like tuşuna basmayı çok seviyorlar. Şimdi bu gerçekten son izleyeceğimiz, yani inceleyeceğimiz profil. Şimdi 29 seviye daha açılalı bu hesabın. Yaklaşık belki bir ay olmuştur. Bir aylık bir hesap da olabilir. 113K'lık bir karizma puanı olan bir hesap ve Instagram fenomeniymiş gibi profil, şu resimlere bakarsak anlaşılıyor. Biraz erotik bir kadın olabilir. Yani çünkü çıplaklık zaten bizim Türk insanlarımızı azdırmak için, oraya bakıp girip incelemek için birebirdir.
Gereği yok. Zaten profil resminden de şöyle bakarsan anlarsın. Yani gerçi biz de böyle olsak biz de böyle fotoğraf çekeriz. Şöyle bakıldığında gene hiç şaşırılmayacak bir şekilde her baktığım profilde de Angela Main, Angela Main. Normaldir yani. Geçmişine bakabilir miyim? Keşke bakmasaydım. Gözüm kör oldu. Şu anlık ben yaklaşık bir yıl boyunca terapiye gireceğim. Psikolojiye gideceğim. Bunları unutmam için ne yapmam gerektiğiyle ilgili bilgiler alacağım. Evet, bu videomuzdan da açıkça şunu söylemeye çalışıyorum. Kadın streamerlar neden bu kadar kötü oyuncular? Ya da gözünde kaldı değil mi? Bak Allah için söyle bana. Gözünde kaldı şu profil. Al sana gerçek bir profil. Demek isterdim değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar, bu tür profiller de belki sahte olarak çıkabiliyor. Bakın onu söyleyeyim. Bunu kadın diye görüyorsunuz ama kadın değildir. O kadar nettir. Şimdi kadın bir oyuncunun 245 puana o kadar rahat çıkması, bir de linkte sıra kasması çok normal bir şey değildir. Zaten şöyle bir kadının sizce oyun zekası olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Şahsen ben düşünmüyorum. Öyle bir zekası da olamaz zaten. Şöyle geçmişine baktığımızda zaten otantik bir şekilde bakın turnuvalarmış bak. Şu turnuvaymış. Ve bu profili oynayanın büyük ihtimal şöyle söylemem gerekirse kadın olmadığı çok aşina bellidirdir. Belki de bu hesap satın alınmış bir şekilde de olabilir. Hesap satın alıp oranları yavaş yavaş düşen bir hesap da olabilir. Yani kimseyi kandıramazsınız bu şekilde. Sahte kadın profilleri arasında ve gerçek kadın profilleri arasındaki farkları zaten incelediğimiz profillerden anlaşılıyor. Bu videomuzdan da çıkaracağımız konulardan bir tanesi ise kadın streamerlar ya da kadın oyuncular arasındaki farkları zaten birkaç profilde gösterdim. Umarım bu profilleri incelerken takımınıza gelen oyuncularla da aynı mı değil mi öğrenmiş olursunuz. Sahtelerinden de uzak durun. Çünkü eğer yüksek bir elodaysa bilin ki o sahtedir arkadaşlar. Ya da hesabını boostlatıyordur başkasına. Parasını verip hesap boostlatmak zaten bu aralar sitelerde çok mevcuttur. Yani belirli bir ücret karşılığında hesabınızı bir haftalığına verirsiniz. Bir hafta içerisinde o bir günün içerisinde yaklaşık bir 50 maç, 30 maç, belki bilemedin 100 maç atan birileri vardır. Ve bu hesap paylaşımı sistemine girer. Ve sistem de bunu yakalarsa hesabınız büyük bir ihtimal kapanacaktır arkadaşlar. Bu tür etkileşimlerde kesinlikle bulunmayın. Belki size sosyal medya içerik üreticileri, bu oyun içerisinde içerik üreticileri olan kişiler sizlere hesap boostlamak için diye de siteler paylaşımı yapıyorsa bunlar hesap banını almak için teşvik etmektir. Yani gerçi bunlar için de ceza verilmesi gerekiyor içerik üreticilerine. Yani şöyle söyleyeyim. Genel olarak oyun kuralname kitabında eğer bu sayfayı komple okuduysanız oyuna girdiğiniz zaman size bir kural veriyor. Yaklaşık şöyle bir 4 sayfalık bir kural veriyor. Diyor ki oyunda bunlar yapılması gerekiyor, bunlar yapılmaması gerekiyor. Yapılırsa bunlar olur, yapılırsa şunlar olur diye açıklama veriyorlar. Ve bu açıklamaları kimse genellikle çok okumuyor. Çünkü oyuna direkt başlamak isteyen insanlardandır. Genelde belki PUBG oynayan insanlar da sadece akıllarında şöyle bir şey de olabilir. Hile yapma, ban yemezsin. Bu oyunda da hile yapma, ban yemezsin. Siz ilk önce şu kural kitapçığını bir iki ceza sistemini bir okuyun bence. O zaman anlarsınız ne demek istediğimi. Ama genel olarak bunlar oyunun reklamını yaptıkları için içerik üreticileri bunları görmezden geliyorlar. Hesap boostlama, hesap şeylerinin reklamlarını çok fazla es geçmiyorlar. Çünkü oyunun reklamı çıktığı için çok fazla lafa takmıyorlar. O yüzden sizlerimize şöyle bir cümleyle bitiriyorum. Videomuz da bu şekilde bitiyor. Ne hesaplarınızı başka bir siteler aracılığıyla para karşılığında boostlatın, ne de herhangi bir tanıdık bir arkadaşınıza hesabınızı boostlatın. Çünkü bu hesap ticareti olarak geçebilir ya da hesap çalıntı olarak geçebilir, hesabınız kalıcı olarak kapanabilir. Bu tür olayları zaten sizler de Murano MLBB'den görmüşsünüzdür. Murano'nun da bir dönem Endonezyalı bir kişi tarafından hesabı çalınmıştı hatırlıyorsanız. Bu da boostlama sistemindeydi ama farklı bir şekilde anlatmıştı bunu. Telefonumda yanlış bir yere girdi. Yanlışlıkla hesap bilgilerim komple o çocuğun eline gitti ve hesabım gitti demişti. Bir hafta sonrasında ise aldığını ve nasıl aldığıyla ilgili bilgi formu doldurmuştu. Belki siz yanlış hatırlarsınız profil bilgilerinizi. Bunun için sizlerden tek ricamızdır. Herhangi bir siteye profilinizi, hesabınızı teslim edip para karşılığında yapmayın. Yaparsanız da hesaplarınız kapanır. Ve kadın oyuncularımızın, özellikle şu arkadaşımızın hesap boostladığı veya hesap satın aldığı biraz belli. Belki de sahte bir profille erkek bir oyuncu olduğu da ortaya çıkabilir. Genellikle 245 ve şu an 175 puanda olan bir kadın oyuncu çok göremezsiniz. Görürseniz de <laughs> hesap boostlattığı, yani başka bir kişi tarafından hesabını verip işte ben yayıncıyım, bakın işte bu da profilim, ben buraya kadar çıktım. Kanıtlayacak durum yok çünkü hesap boostlarken boostlayan kişi bunun SS'ini almaz maalesef ki. Bilginiz olsun. Yani sizlere sadece bir fikir veriyorum. Bu videodan da çıkaracağınız tek konu, iki tane konu var. Kadın oyunculara çok güvenmek, sahte profillerle sizleri ayartıp hesaplarınızı çalmak veya hesaplarınızı boostlattığınızı para karşılığında düşünürseniz hesabınıza veda edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu konuydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Temel bilgileri almışsınızdır.
Mobile Legends içerisindeki konuları bütün sistemindeki ön prosedür yazılarını okuyup size anlatmaya çalıştım bu videoda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız da kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.